Esselamu Aleyküm arkadaşlar. Arapça dört iki bin on dokuz üç ders sınavı tekrar beraberiz. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi tekrar sorular çözeceğiz. Fissaf taliben, sınıfta öğrenci var. Şimdi arkadaşlar dikkat ederseniz buna, talip kelimesi burada talip kelimesi tekildir. Talip tek. Tek olduğu için Arapçada biz on birden doksan dokuza kadar tekil seçeceğiz ve mansup seçeceğiz. Şimdi o zaman e, on birden doksan dokuz arası olacak. Bu Rabia sıra sayısı eledik. Arba'a dördü de eledik. Çünkü taliben tekil olduğu için on bir doksan dokuz arası seçeceğiz. Arba'in veya arba'un burada e, C ve D kırktır. İki tane kırk yazmış. Ama bir özne durumu, biri nesne durumu. E, E şıkkında Rabia sıra sayısıdır. O da gitti. Şimdi arkadaşlar gelelim bu ikisinden hangisi boşluğa uygundur? Şimdi fi başta olduğu için demek ki haber öne geçmiş, öznemiz geride kalmış. O zaman öznenin taksi kimdir? Vavnundur. Çünkü zamma eşittir çoğulda vavnun. O zaman arkadaşlar doğru cevabımız burada ne seçiyoruz? D şıkkıdır. Neden? Çünkü özne konumundadır. Cümlemiz fiil cümlesi değil ki arba'in alsın. Arba'in tümleç konumundadır. Arba'un özne konumunda. Haber öne çıkmış. Arba'un burada müptedadır. Vav ile merfu'tur. Taliben de onun temizidir. İkinci soru. Tuhitu el medaris bi esvaril aliye. Şehir yüksek surlarla e, kaplı. Şimdi tuhitu Arapçada tuhitu bi harfi carımız bi. Tuhitu bi. Bu tuhit kelimesi ile kullanılır Arapçada. O zaman biz B'yi seçeceğiz. Tabii ki bu tür sorular arkadaşlar kitabımızda bulunmaktadır. Örnek vermiş. Mesela ahata bi, şefekkere fi, ittasale bi. Bazı harfi carlarımız kendilerine ait müteallikaları vardır. Bunun da müteallikası B'dir. Tabii kitaptaki cümlelere e, hakim olduğumuzda veya verdiği hangi fiil hangi harf carla kullanılır onu bildiğimiz zaman hiç anlamana gerek yok. Ahata yuhitu bir gördüğümüz zaman doğru cevap D. Şimdi üçüncü soru arkadaşlar. Kara'tu fil utla thelâthe. Tatilde üç okudum. Ne okudum bakalım. Şimdi burada üç kelimesi erildir. Biz o zaman dişi çoğul seçmemiz lazım.
Dişi çoğul hangisidir? Kitap erildir. Kitap erildir. Kıssa, kısas bunlar dişidirler ama tekildir. Biz çoğul, çoğul ve mecrur. Doğru cevap B. Arkadaşlar çünkü üçten ona kadar çoğul mecrur. Çoğul mecrur nerede vardır? Kutup bir de rivayette vardır. Ama burada selat eril olduğu için e, zıtlık vardır. Sayı sayılanın cinsiyet bakımından tersidir. O zaman selat rivayet. Doğru cevap B'dir. Şimdi dördüncü soru, aşağıdaki kelimelerden hangisi ismi alettir? Arkadaşlar ismi alet nedir? Fiilden bir alet yapıyoruz ya da isimden yapıyoruz. Şimdi Arapçada e, ismi aleti e, fiilden yaparız. Mesela saada çıktı. Mis'at, e, asansör. E, burada mücemma, kuleyb, masna, buveyb hangisi ismi alettir? Şimdi fuail kalibinde olanlar ismi tasgirdir. Bakalım burada ismi tasgir kim var? Buveyb var. Kuleybun var. Bak uyuyor. Bunlar o zaman eleniyor. Kuleyb, buveyb ismi tasgirdir. Şimdi masna nedir? İsmi mekandır. Mef'al kalibinde arkadaşlar. Bu da ismi mekan. Şimdi mis'at ismi alettir. Yani bildiğimizi eleyeceğiz, bilmediğimizi seçeceğiz. Çünkü ismi aletin kalıpları çoktur. Hangi fiil, hangi kalıbe girer, hangi anlam doğar onu bilemeyiz. Ama bildiğimiz kalıpları fuailun veya fuailun ismi tasgirdir. Mesela kuleybun küçücük köpek, buveybun küçücük kapı. Ee, ismi mekanda mef'al kalıbında, eğer mezitse ismi mef'ul kalıbında oluyor. O zaman masna'na mücemma ismi mekandır. Burada kim kaldı? Mis'ad. Mis'ad o zaman ismi alettir. Anlamı da asansördür. Yani doğru cevap B'dir. Beşinci soru arkadaşlar, aşağıdaki çoğul kalıplardan hangisi gayrimunsarıftır? Şimdi arkadaşlar bir e, şifre vereceğim. Şimdi e, Arapçada tabii ki gayrimunsarıf olanın çok kalıbı vardır. Ama aklımızda kalsın. Elif'ten sonra bir ha, iki harf veya üç harf varsa gayrimunsarıftır. Şimdi bakalım, burada elif yok, burada yok, burada yok. O zaman bunlar gitti. Şimdi elif'ten sonra birdir olmaz. Elif'ten sonra ayn ve lam var. Bakın. O zaman doğru cevap A'dır. Gayrimunsarıf elif'ten sonra ya iki harf ya üç harf olacak. Asla bir olmaz. Bir ol. Mesela aklem kelimesi. Aklem gayrimunsarıf değil. Neden? Çünkü elif'ten sonra mim vardır. Mesela atfal kelimesi. Atfal. Bakın elif'ten sonra lam. O zaman gayrimunsarıf değil. Çünkü bir tane harf var. Ama mesela mesacit kelimesi. Mesacit kelimesi elif'ten sonra bir ve iki. Bu gayrimunsarıftır. Mesela mefatih.
Anahtarlar. Elif'ten sonra arkadaşlar üç harf var. Demek ki bu gayrimusarıftır. O zaman doğru cevap A'dır. Şimdi arkadaşlar altıncı soru. Tu'teber sayılır. El vitaminat, vitaminler anasır en önemli unsurlar sayılır ki vücut ona ihtiyacı var. En önemli seçeceğiz. Min ahdeth en yeni, min esve en kötü, min afdal en iyi, min ehemmel anasır doğru cevap de, min absat en basit. O zaman min ehemmel anasır elleti yahtacuhal insan. İnsanın ihtiyacı olduğu en önemli unsurlardan biridir. Arkadaşlar yedinci soru. El feylesufil meşhur İbn Rüşd min ulema el muslimin hangisi uygundur? Şimdi memdud isim istediği için memdud isim elif hemze ile biter. O zaman elif hemze ile biten isim bakalım nerede var? Ee, bir burada var, bir dede var, bir burada uzama var. Şimdi arkadaşlar bu ikisinden biri. Şimdi gelelim Müslim'in burada elif lam almış. O zaman sıfatı da elif lam alacak. O zaman doğru cevap burada el-kudema D şıkkıdır. El feylesuf el meşhur İbn Rüşd min ulema el muslimin el kudema eskilerdendir demek. Memdud isim istediği için doğru cevap D'dir. Şimdi dokuzuncu soru arkadaşlar. Ee, Bede'e esatize hocalar başladı. El müşarikun katılanlar fil mu'temer konferansta ile avtanihim dönmeye başladılar. Şimdi bede'e e, şuru fiillerden olduğu için e, en almaz. O zaman enler eliyorum. Gitti, gitti arkadaşlar. Bu da etkilenmiş gitti. Yebe yece. Şimdi esatidel müşterikim çoğul olduğu için o zaman C şıkkı doğrudur. Doğru cevap C'dir. Çünkü çoğul çoğul. Elif mutlaka e, vav, nun ve düşmeyecektir. Çünkü şuru fiillerde en gelmeyecek. Şimdi arkadaşlar doğru cevap C'dir. Şimdi onuncu soru arkadaşlar. Aşağıdaki cümlelerden hangisinde mukaraba fiil vardır? Şer'a fiilimiz e, şuru'tur. Beda'nın arkadaşıdır. Beda'a şuru'tur. Asa raca'tır. Ahada şuru'tur. Avşeke mukarabedir. Mukaraba fiil üç tanedir. Kâde, avşeke, hara. O zaman mukaraba fiil avşekedir. Şera'a, beda'a, ahada bu üçü arkadaşlar şuru'tur. Asa, hara, ihlevlaka bunlar raca'tır. Doğru cevap edir.
on birinci soru. Ahadel evlad yetemetta'une. Temetta'a bi. Ana etemetta'u bi. Harfi carımız bi. Etemetta ile olmaz. Etemetta an olmaz. Etemetta li olmaz. Etemetta min olmaz. Etemetta'u bi. Ana etemetta bi musika. Ana etemetta'u bid ders. Ana etemetta'u bil thelc. Temetta'a bi. Şimdi arkadaşlar on ikinci soru. Hal ile aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? Hal biliyoruz nekira mansup bir isimdir arkadaşlar. Failin veya mef'ulün durumunu açıklar. Şimdi Türkçesi durum zarfıdır. Hal bir cümlede bulunduğu zaman era karak anlamı verir, ken anlamı verir, dığı halde, dığı şekilde anlamı verir. Ve keyfeye de cevaptır. Şimdi hal ile sahibül hal arasındaki cinsiyet e, mutlaka e, arkadaşlar uyumlu olmak zorundadır. Hal ile hal ile sahibül hal arasındaki uyumluluk çok önemli. O zaman doğru cevap A'dır. Hal sahibi ile hal arasındaki cinsiyet uyumludur. B. Hal mansup ya da merfu olması zaruri değil. Hayır, hal mutlaka mansup nekre bir isimdir. B hatalıdır. C. Sahibül hal kesinlikle muzaf olmaz. Zikir edil olur mu? Muzaf da olur. Her şey de olabilir. D. Sahibül hal nekire belirsiz olma zor, zorunluluğu vardır. E, hal ile temiz arasındaki işlev bakımından hiçbir fark yok. Tabii ki arkadaşlar hal ayrı, temiz ayrı. Tabii ki fark vardır. O zaman doğru cevap A. Hal ile sahibül hal arasında sayı ve cinsiyet bakımından uyum olmalı. Uyum olmalı. Yani sahibül hal tekilse hal de tekildir. Sahibül hal erilse e, hal de erildir. O zaman doğru cevap A. on üçüncü soru arkadaşlar. Bi Ahmet avnen, Ahmet'e yardım. Nahike, sen uyarıyorum. Nahike bi Ahmet avnen. Şimdi bu Arapçada kalıptır. Bunu ezberliyoruz. Doğru cevap arkadaşlar C. Minel abeth, abestir. Cedir bi zikir, söylenmesi değer. Liyekfi, yeter. Bağ-ı nazar, göz önüne e, almadan. Şimdi doğru cevap C'dir. Arkadaşlar on dördüncü soru. Ra'aytu tullab naimine. Tabii ki e, öğrencileri uykudayken gördüm. Bu hal cümlesidir. Naimine. Şimdi eşit olarak hangi cümle buna uyar? Tabii ki aynısı uyar ama isim cümlesi seçeceğiz. Ra'aytu tullab ve hum yenamune. Bakın arkadaşlar.
Aynı cümle. Hal burada müfrettir. Hal burada isim cümlesidir. Sadece burada naimine, çünkü hal burada tekildir ama burada isim cümlesidir. Doğru cevap edir. Ey ancak bunun eş anlamıdır. Şimdi on beşinci soru. Len ahruce minel beyt boşluk inkata'a. Arkadaşlar bu fiildir. Tamam mıyız? Burada bir edat seçeceğiz. Fiile gelecek. Gayru enne, enne isme gelir. Siva isme gelir. Hala isme gelir. Enne isme gelir. Tek iza fiile gelir. O zaman doğru cevap e. Bunlar isim, bunlardan sonra isim gelmek zorunda ama inkata bir fiildir. Ee, o zaman doğru cevap e. Şimdi arkadaşlar anlama bakalım. Len ahruce minel beyt illa iza inkata'al matar. Evden çıkmayacağım ancak eğer yağmur kesilirse. O zaman doğru cevap e'dir. on altıncı soru. Ma marartu bi ahad siva. Siva'dan sonra her zaman mecrurdur. Mecrur hangisi? Ahuke faildir olmaz. Ahike. Arkadaşlar beş isimlerde mecrur yadır. O zaman ahike. Ma marartu bi ahad siva ahike. Bakın siva mecrurdur. O zaman ya seçtik. Ahake fethadır. Ahuke zammadır. Uhtuk olmaz. Zammadır. Bakın olmaz. Ahavake bakın fa fail durumu olmaz. Doğru cevap arkadaşlar B'dir. on yedinci soru arkadaşlar. Ma da'avtu gayri sadiki. Arkadaşımdan başkasını çağırmadım. İrab nedir? Şimdi buraya dikkat ederseniz cümlemiz olumsuzdur. Olumsuz olduğunda sadıkın e, şey yoktur, müstesne minhu yoktur arkadaşlar. O zaman gayrı yerine göre irab olur. Da'a fiil, tu fail o zaman mef'ul bihtir, fethayla mansuptur. Mef'ul bihtir, nasıb alameti fethadır. O zaman doğru cevap adır. Muzaftır, sadikin de muzafın ileyhdir. Gayru o zaman mef'ul bihtir, mansuptur, nasıb alameti fethadır. Şimdi arkadaşlar eğer cümlemiz olumsuzsa, müstesne minhu cümlede yoksa gayra yerine göre irab olur. Bu fiildir. Bu faildir. Tu o zaman bu da mef'ul bihtir. O zaman doğru cevap mef'ul bihtir, nasıb alameti fethadır. on sekiz. Aşağıdakilerden hangisi bir nida edatıdır arkadaşlar? Tabii ki ya. Bir nida, ya Ahmed, ya Fatıma, ya Zeynep. Şimdi arkadaşlar on dokuzuncu soru. Bakalım. Münada aşağıdakilerden hangisinde merfu durumu ile mebnidir? Merfu durumu ya nekire maksudedir ya da ismu alemdir. Bakalım. Nekire maksude ama muzaf olmaz bu.
Alem tamam ama şibih muzaf olmaz. Nekire maksude veya alem, evet doğru cevap C. Bulduk. Nekire gayr maksude olmaz. Muzaf da olmaz. Alem olur ama muzaf olmaz. O zaman doğru cevap C. Arkadaşlar yirminci soru. Lem yusfir içtima şey kema kunna netevakka. Tahmin ettiğimiz gibi toplantı istediğimiz gibi sonuca varmadı. Esfere an. Doğru cevap B. Esfere an. Arkadaşlar soru burada bitmiştir. İnşallah önümüzdeki sorulara tekrar beraberiz. Hoşçakalın. Ma'asselame.